Başladı mı?
Başladı. Burama kadar eti oldum.
İş dilerim. İş, iş, iş.
İş, aşk, Haydar Baş.
Aşk. Bakalım.
Durmuş.
Oturmuş.
Şöyle ortaya al sen. Al.
Kule var ya.
Ne var ya? İşte o kule. Ben de daha dar bekliyorum.
Ay. Merhabalar. Bakın burada kim var?
Ben. Ben.
Mervem. Mervem'le buluştuk da. Ee, bilmiyorum video çeker miyim ama çekersem ya da çekmezsem böyle anı kalsın bize istiyorum. Ee, öyle. Biz buluştuk.
Evet.
Kavuştayımızı yaptık. Hasret giderdik.
Yaptık. Aynen, özlemimizi giderdik.
Evet. Öyle.
Şimdi ayrılık vakti ve
Aynen. Merve'nin ev saati geldi.
ev saati, ev kuşu.
<laughs> Biz bugün eve geç kalacağız. Öyle yani. Mac bir'deydik bu arada, ben ilk defa geldim. İlk defa beş evler Mac bir'e geldim ve beğendim bu arada. Güzelmiş, gelinir yani.
Hmm, güzel mekan.
Evet öyle. Görüşürüz.
Ve ay çok iyi olmuş.
Arkadaşlar merhaba. Aşırı acelesi varken kızlar bakın şimdi ne yapacağım. Şöyle koyabilir miyim ya? Sanki durdunuz. Harika, süper. Şimdi arkadaşlar yani filmimi takacağım, o yüzden bu an sizinle paylaşmak istedim. Bu an sizinle ve Ankara halkıyla paylaşıyorum. Şu an filmimiz burada. Ee, Fuji filmi denemedim ya da yok, bunu denemiştim, evet. Fuji filmi denemiştim. Şimdi filmimizi takıyoruz. Şurasını uzatıp buranın içine takıyoruz ve burada e, şeye denk getirmeye çalışıyoruz. Turuncu yerlere. Şöyle görebiliyorsunuz. Sonra artık kameramızı kapattıktan ve bir shot kameramızdan bir, bir saniye kameramızdan da bir poz aldıktan sonra e tabi açmam gerekiyor önce. Gülümseyin, çekiyorum. Evet. Şu anda ilk fotoğrafımızı çekecek bundan sonrası için. Duydunuz, sardı filmimi. Bu şekilde. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Ee, yetişmeye çalışıyorum hayatıma. Görüşmek üzere.
Bakalım bir saniye. Nasılım? Garip bir renk var. Niye böyle oldu? Şimdi arkadaşlar merhaba. Ay durun. Ay durun, ne anlatacağım. Bakın burası bizim yıllardır gördüğümüz bir arka plan. Ee, ve sonunda oradayız. Şöyle koysam. Hmm, güzel. Açım güzel. Şöyle. Evet. Bakıyorum. Tamam. Arkadaşlar merhaba. Ee, buradan öncesinde e, çok hızlı geçen altı günlük bir Ankara seyahatim oldu. Ama asla hiçbir şey çekemedim. Ankara'da her yere koşarak gittim ve hiçbir şey yetişemedim falan. Böyle birkaç şey <laughs> yaşandı Ankara'da. Ee, koştur koştur geçti Ankara'da. Ee, o yüzden hiçbir şey çekemedim ben. Ve şimdi Bursa'dayız. <laughs> Sude'lerdeyiz. Ee, bayağı uzun zamandır bunu istiyorduk ve düşünüyorduk ve gerçekleştiriyoruz. Şu an Bursa'dayız. Ee, hazırlandık. Şimdi biraz sonra çıkacağız. Kızlarımı da çekeceğim şimdi. Ee, şu arkada bebek var, <laughs> görüyorsunuz. Sude'nin bebeği. Bursa'dayız. Gezeceğiz. Bir Bur- Bursa vlog çekmeye çalışacağım sizlere. Ee, bir de hafif e, hasta olduğum gibi. Tam böyle hastalık gibi hissetmiyorum. Öksürüyorum, hapşırıyorum gerçi tabii de. Ee, bir de işte böyle sesim gitti şu anlık öyle. Neyse sizlere e, Bursa'yı göstereceğim. <laughs> Bursa vlog başlasın. Ay. Ay. <laughs> Saçma sapan bir açılış yaptım. Merhabalar. Yanımda ev sahibimiz var, görüyorsunuz.
<laughs> Bu Bursalı.
<laughs> e, Aybüke'yi biraz sonra göstereceğiz.
Bursa'nın Kadıköy'e gelin. Evet.
Ee, dediğim gibi e, uzun zamandır istiyorduk biz de Bursa'ya gelmeyi.
Evet.
Sonunda artık buradayız.
Aynen öyle. Valla çok içindeyim.
Ee,
Ee, geldiler arkadaşlarım ve bugün planımız Yeşil Bursa'yı, The City of Evliya'sı gezdirmek arkadaşlar.
evet. Yay!
Yay! Bugün de bir vlog.
Bursa vlog geliyor.
Ee,
<laughs> Biraz sonra daha Aybüke'yi çekeceğim.
bakalım. Aynen, Aybüke şu an biraz... <laughs>
<laughs>
Aybüke ölü cenazesine gidiyor Teşvikiye Camii'ne.
Ya da şey neydi, yeşil?
Ee, Yeşil Türbe'ye gidiyor.
Neydi? Yeşil Türbe'ye.
Yeşil Türbe'ye gidiyor.
Eyüp Sultan'a girer misiniz ki
Tabii ki.
<laughs> Unexpected anne şeysi.
Sultan'de dile?
Şey mi? O zaman yo yo bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
Şey, aynen olsa da canım konuşabiliriz yani.
Editler orayı Beyza, merak etme.
İhlas okursunuz, dilek dilersiniz, bağışlarsınız.
Üç kulüvala bir elham.
Hmm, İş dilerim. İş, iş, iş.
İş, iş.
İş, sağlık ve hayırlı eş.
Aynen. İş, eş, iş, aş, Haydarbaş.
İş, aşk. <laughs> O kim ya? O kim abi? Haydar Baş kim?
Haydarbaş.
Öyle yani. Öyle şeyler. Bakın yerimi buldum.
Oo, nice. Ben dedektif kombinimle e, Bursa'yı şey diyeceğim. Bursa'daki kaynana cinayetlerini sırrını. <laughs>
Şu pantolonu almak istiyordum, tamam mı?
Ben senin bu kombine bayıldım. Ben maşallah barikallah.
Teşekkür ederim. Ee, teşekkür ederim. Geçen gün aldım bunları, tamam mı?
Çok güzel, güle güle kullan.
Siyah kumaş pantolon art, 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 <laughs> ne dedim kanka?
Acı acı acı.
Artık olsun istedim.
Hı. Bak ben sana bir şey göstereceğim. Böyle bir pantolon
Tamam. Arkadaşlar merhaba. Biz e, nereye geldik? Taş fırına geldik.
Tarihi taş fırına geldik.
Tarihi taş fırında tahanlı yiyeceğiz.
Tahanlı pide yemek için. Evet.
Merak ediyorum. Evet.
Bursa turu ama daha kültürel vibe içeren bir gezi olacak.
Aynen.
Bakalım e, şimdi sıradayız. Buranın sırası daha fazla olur normalde ama bir tık daha az.
Yağmurlu olduğu için bir tık daha iyi.
Kızlar bereketiyle geldi cidden.
Evet.
Yağmuruyla geldiler ama daha havanın güzel olmasını isterdim. Telefon ıslanıyor bu arada. <laughs> İşte ben ikinizi de tutarım ya Fatih Terim gibi.
Şöyle tutayım. <laughs>
Yani bakalım hani inşallah beğenirler tahanlının tadını.
Ben çok beğeneceğimi düşünüyorum ya.
Ben de. Hmm.
Gerçekten. Uzun zamandır da merak ediyorum tadını. Hadi bakalım.
Tamam. Beğenirsiniz eminim ki ama umarım da çay içmek için böyle bir yer ayarlamam lazım.
Hmm, bakalım bu tarafı.
Bakalım. Ya böyle şeyler var burada. Şimdi şöyle e, burada pidenizi alırsınız. E, tahanlı pide ya da kahvaltılık alırsınız. Etrafta böyle çay bahçeleri falan var. Genelde çayınızı da oradan alırsınız. Ya çay yani limonata her neyse.
Hı hı.
Öyle yani arkadaşlar.
Evet. Ama şu an yağmurdan dolaylı <laughs> birazcık sıkıntılı yani.
Dolaylı. Evet.
Şöyle artık nasıl çekeceğimi şaşırdım. E, ben şey yapacağım. Yerken de çekerim bizim <laughs> yorumlarımızı artık. Şu an şartlar böyle.
Evet. Birazcık şey maalesef. İçeride bir yer bulmak lazım.
Aynen. Okey to.
Tamam.
Hadi öptüm.
Bay bay. <laughs>
Abla niye
Ne sıra böyle mi ilerliyor?
Bursalım anlatsın.
Şimdi şöyle, Bursa'nın bir kültürü vardır. Az önce de bahsetmişizdir. Ee, tahanlı pideyle kahvaltı edilir. Tahanlı pide yanında poğaça alınır, simit alınır, çay alınır vesaire. Hatta gerçek Bursalılar evden saklama kaplarına domates, salatalık, biber, her türlü şey koyar, burada kahvaltısını eder. Ee, şimdi de güzellerime e, tahanlı pide denettireceğiz.
Çok merak ediyorum.
Şimdi genelde sıcaktır. O yüzden gelen çaydaki çay kaşığını kullanarak ortadaki şeyi tadabiliriz. Soğuyunca kenarlardan bölerek şey yaparız zaten.
Hmm. Şu an o zaman direkt bir tarihinin tadına mı bakıyorum?
Aynen. Ama sıcaktır, üfle. Hani ağzın yanmasın.
Okey, alıyorum.
Al.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Yani tahanlı pide, tahinli pide.
Ben ama böyle bir bakı severim.
Daha tatlıdır ve kahvaltıda biraz bayar açıkçası. Hani tatlı olduğu için şekerli.
Şekerli, evet.
O yüzden genellikle alınır bir tane bir kişi için veya iki kişi için falan, yanına da poğaça, simit bilmem ne işte.
Şöyle kenarından da.
Öyle yani.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben tahini ayrı severim. Hamur işini ayrı severim. O yüzden çok güzel. Zaten beğeneceğimi bekliyordum.
Tahinli olan her şeyi çok beğenirim.
Evet. <laughs>
Bayıldım bayıldım. Çok sevindim şu an.
Servisine çok
Kanka bir, bir, tek bir ben yenmişim bu arada.
Yenir yenir.
İyi ama iyi ki üç tane yemiş.
Evet, aynen. Bursa'nın lezzetlerinden pideli köfte yemeye geldik. Ee, İskender için ilerleyen günlerde farklı bir yere gideceğiz. Ee, şu an işte pideli köfte tadımı yapacağız. Ee, öyle. Bakalım şimdi sizi bir yere koyabilirim. Güzel olduğuna eminim yani de. Kısa vlog gelecek diye uğraşlarım. Köftesi çok lezzetli. Aşırı lezzetli. Ben ikisini birlikte aldım. Bayağı iyi.
Nasıl attın ağzına öyle gitti boğazına.
Boğazıma.
Boğaz.
Ha, boğazıma. Yorumunuz efendim?
Beğendim ama ben sanırım İskenderciyim.
Öyle mi diyorsun? Köfte yedim.
İskender yedireceğim size merak etmeyin.
<laughs> Ama bu da okey, gayet güzel yani.
Evet evet, bayağı iyi. Ev sahibimiz. Yorumlamak ister misin?
Ya ben pideli köfteyi zaten çok seviyorum. Ee, İskender yirmi üç yıllık Bursalı olmama rağmen dışarıda çıkıp yemedim.
<laughs>
O yüzden hep pideli köfteciyimdir. Tercihim de pideli köfte oldu ama kızlar merak etmesinler. Onlara İskender yedireceğim, sözüm sözdür. Bursa'ya gelince öyle İskender yenmeden götürülmez.
Aynen öyle.
Öyle yani, sözüm söz.
Evet. Tamamdır. Hadi bize afiyet.
Hadi biz afiyet.
Kedi. Kedi.
Uyu hadi uyu.
Ha, sonunda. <laughs>
Bizim sevdiğimiz bir kafe vardı burada. Yeşilçam Kafe. O da şurada F K M Kız yazısı. Nefret ettiğiniz bir kişi varsa kule yok.
Hı hı. Kanka şu kule var ya.
Kanka kule deyince aklıma sadece Batın geliyor.
Şu kule var.
<laughs>
Ne kulesiydi o?
Ya bilmem bir şey kulesi. Keçiören Kulesi.
İşte o kule Batına girdi.
Beyza bu kule var ya. Beyza bu kule var ya.
Beyza bu kuleyi görüyor mu Beyza?
Sana love bombing yapan ghostlayan erkeklere gitsin.
Girsin kanka girsin. Girsin kanka.
<laughs>
Kulenin kafası yok ya, bizim ayaklar yok. Evet.
Ayaklarımız nerede?
Bu fena değil. Bu ayarlanabilir bu arada.
Yani ayarlarım ben.
Yani tam ortalı değiliz ama olsun. Topkapı Parkı'ndan çıkıyoruz. Burada.
Tophane.
Pardon.
Kanka kuleyi düzeltiyorum da.
Şey Tophane.
Kanka kuleyi düzeltiyorum da biz yamuluyoruz bu sefer.
Hayda. Evet, Tophane Parkı. Burada Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin e, türbesi bulunuyor.
Orhan Gazi.
Kanka şurada yazıyordur büyük ihtimalle.
Hemen Kamil Alsay'ı arayın.
<laughs> Biraz zor olacak gibi o fotoğraf.
Kanka kule yamuluyor ya. Neyse.
Ya biz ya kule. Şuranın adına bakalım bakalım burada kim? Hangi cengaver yatıyor?
Ha, ikisi ayrıymış.
Ha. Tamam.
Ayrı ayrı, ben de ayrı devriyorum.
Burada Osman Gazi.
Ay Orhan Gazi kanka kocaman
Şey bu da Orhan.
O.
yazıyor.
<laughs> Günün yorgunluğuna verelim. Bu, burada Orhan Gazi yatıyor.
Hı hı.
Evet.
Yani girişi normal burası.
Burada da Osman Gazi. Tamam. Ay, ay çok büyük.
Ha, evet, Orhan Gazi'nin eşi falan da varmış bak.
Bir daha var.
Şehzade Korkut Bayezid'in oğlu, ikinci Bayezid.
Nilüfer Hatun.
Aynen. Ee, Orhan Gazi'nin eşi. Zaten Nilüfer semti, ilçesi.
Bana bak.
Arkadaşlar akşamdan selamlar.
Ben şeker şeker almam ben ya.
Unexpected Kanye.
Yok ben de aynen. Ee, şimdi e, Sude'nin annesi Kaniye teyze bize süt helvası yapmış.
Yok yani ben de almam şeker.
Ya çok güzel olmuş.
<laughs> Sesim de kalmadı. Ee, şimdi hayatımda ilk defa süt helvası deneyeceğim.
Eline sağlık ya. Teyze çok güzel olmuş. Ben de ilk defa yedim ama çok güzel bence.
Öyle mi? Sen neyini sevmiyorsun acaba?
Bekletme hemen ye.
Annem bana şey, en yanık tarafını koymuş. Abi oldu.
Sen yemezsin onu, değiştiremezsin. Ha?
<laughs> Olur.
Kanka bence en yanık tarafı daha iyi.
Bence çok güzel. Evet bence de.
Tamam hadi onu yiyeyim.
Sabret, dua et, şükret.
Sultan tarafına gider misin?
Şimdi arkadaşlar selamlar. Bugün <laughs> ay böyle girişleri hiç yapamıyorum ya. Hiç bana yakışmıyor. Şimdi nasıl nereye koysam? Normal ya. Normal sanki vlog çekermiş vibe'ına girince ben beceremiyorum bu işi. Şimdi e, Bursa gezimizin ikinci günündeyiz. E, ben bir tık daha e, hastalığım ilerledi. E, sesim bu kadar çıkıyor maksimum. <laughs> E, bugün Cumalıkızık Köyü'ne gideceğiz. Oraları gezeceğiz. Orada da, da çekeceğim sizlere. E, bugün Sude Hanım e, <laughs> e, şık oldu.
Cumalı Kızık'la iç görüşmesine gideceğim.
Şık bir kombin.
Hı hı.
Ceketi müthiş bu arada. Kumaşı aşırı güzelmiş.
Sıhhiye, Perşembe Pazarı. kırk liraya almışım üç sene evvel.
Üç sene evvel. Oha lan. Bence bayağı iyi. Çok iyi bir kombin.
Muhtemelen çalıntı bir ceket ya da ölü birinin ceketi.
Öyle deyince de biraz garip oldu.
Beyza,
Artık benim ama.
Efendim?
sen üstüne ne alacaksın?
Kot ceketimi giyeceğim.
Yeşil. Ha, oradaki asılı.
Aynen.
Tamam.
Sude sen benzinci gibisin ha.
Öyle.
Ben ne yapayım?
Ay büküm. Ben bu yeşil ceketi giysem acaba, bu ceketi giysem acaba çok mu alakası olurum?
Neyse ya, boş ver. Üşümek iyidir.
Hayır olmaz bence.
Yeşille
Anahtarını al.
Mavi uyar.
mavi olmuyor gibi ya.
Bence olur. Niye olmasın?
Emin misin?
Ay istersen orada ısınınca deriyi bilsen.
Okeyiz. Ah geliyor desen.
Bakayım mı?
Parfümlerim sıkıldı.
Ay gerçekten anaokulu koku.
Hadi ya.
Hmm. Tüm orada anaokulu öğretmeni herhalde sıkıyordu.
Olabilir. Bir tık yaşı ileri bir kadın kokusu. Ama böyle temiz oturmuş.
Ya yaşı ileriden ziyade artık oturmuş bir kadın kokusu bu.
Evet.
Tabii oğlum ne?
<laughs> Ben saçım başım.
Geliyoruz ben.
<laughs> İki saattir konuşuyoruz ve nereden başladık
Kızlar metro.
Ne hesap çekmiyormuş, Allah kahretsin.
acaba? Nerede bitirdik acaba videoyu? Bize dolmuş kapattı.
Sarı metroya da Kent Meydanı'ndan yukarı bir on dakika yürürsün.
Ben arkadaşlarıma, canlarıma dolmuş kapattım ve buraya gelirken e, Blok üç laf dinleyerek geldik.
Yani on dakika abi. on dakika. Hani
Sağ
Evet.
aktarma yapmak
İş güç
olsun şoför abi
isterseniz Cumartesi
laf.
açtı.
Bir şey söyleyeceğim.
metroda inip
Umarım Aybüke'nin söylediği performansı çıkmıştır.
oradan.
Çekmedi. Bir daha
Ben, ben alıyorsanız
Aa,
yapabilirim.
Kent Meydanı'ndan yürüyün.
o zaman bir daha.
Aldanma çocuksun mahzun yüzüne.
Ha, o çok yağmur yağıyor. Kent Meydanı'ndan oradan raylı sistem var.
Mutlaka terk edip gidecek bir gün.
Öyle otobüs.
Kanma sever gibi göründüğüne. Seni sevmiyorum diyecek bir gün. Hayırlı cumalar.
Durun. Benim bebeğim de girsin araya.
Amin.
<laughs>
Şöyle ortaya al sen. Alttan tut. Benim gelin de reklam olsun ha.
Gelin. Evet, gelinle birlikte.
Ben, benim hayatım hep aynı.
Öyle bir performans.
Az bu gelin adı var mı?
Tabii.
Adı var mı
Adı var mı abi?
Barbie, Barbie.
gelinin? Barbie.
Barbie.
Barbie. <laughs>
Çok güzelmiş
Teşekkür
beş lira da takmışlar bak.
ama. Gelinliği çok
Hakikaten.
Gariban bu.
güzelmiş.
Ucuz takmışlar abi.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Gariban
Gariban gelin bu. Bazıları zengin
Gariban gelin.
yemi.
dolar takıyorlar.
<laughs> Evet, tamam.
Evet, şimdi bakalım devam edelim yolumuza.
Aynen, biz gidelim bakalım. Kolay gelsin abi.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
Sanırım.
Şimdi o meşhur cin aralığına gireceğiz.
Klostrofobi yükleniyor.
Aslında geçilebilecek bir sokak.
Ben de daha dar bekliyorum.
Evet.
<laughs> yirmi üç senelik Bursalı olaraktan Çınaralı'nı ilk defa görmem.
<laughs> Gidiyorum.
Cin aralığı deneyiminiz nasıldı?
Geçebildiğim için mutluyum. Yeterince kilo almamışım.
<laughs> Evet. Burası çok tatlı. Yeşilçam temalı yapmışlar.
Kadıköy'de var ya bir tane. Leman Kültür mü? Öyle mi?
beş yüz lira insan bölümünde öğrendim.
Öyle mi? Vay be.
Bizim haber kanalları.
Ayaklı gazetelerdi.
Evet. Sadece yürümesi biraz taşlardan dolayı zor.
Evet. Zor.
Aslanlı yol, Cumalı Kızık versiyon.
Aynen.
<laughs> Allah Allah. Beş taş sarsar. Cute. Ay merhaba. Hoş bulduk, merhabalar. Terasa burada mı? Tamam. İyi. Ay. Aynen.
Bursa manzarası.
Evet, her şey çekilir.
Evet. Aynen, onun da her şeyini çekemezdik. Şimdi selamlar arkadaşlar. Cumalıkızık Köyü'nde gezmeye devam ediyoruz. Ee, az önce teraslı bir konakta Türk kahvemizi içtik. Ama ben yine <laughs> yavaş yavaş. Neyse ben orada çekmeyi unuttum. Ama yani çeksem de bu arada muhabbetimiz böyle hızlandırıp sessiz müzik koyup aynen her şey de olmaz yani şimdi.
Öyle her şeyde çekilmez. Her şeyde öyle şey olmaz yani.
Evet. Öyle işte, bakalım şimdi devam ediyoruz. Güneş açtı. Güneş açtı, çok güzel. Rollenmeler benim. Aybüke, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, siz fotoğraf çekiyorum. Ne yapsın?
Çok iyi, süper.
Fotoğrafçı ne yapsın?
Evet.
Şükür ki güneş açtı bu arada.
Evet ya, çok iyi oldu.
Şansları var.
Ay tam güneşte çok iyi fotoğraflar çekilir diye düşünüyorum. Nereye?
Buraya.
Gidelim.
Şey.
Wow. Oy.
İsimleri var mı?
Bundan alayım mı?
Güzel duruyor kuzu ya. Tatlı, sana yakışır böyle renkli duruyor ya.
Bir tık büyüğü de var bak şöyle.
Hmm.
O biraz daha ufak.
Bakayım. Ufa daha zarif gibi geldi bana.
Girls. Tadım yapacağız biraz sonra.
Olarak da ilk defa İskender yiyeceğim.
Bursalı ama.
Yani yerinde yemeğe geldim diyelim aslında.
Evet. Artık Bursa kebabını deneyeceğiz. Çok merak ediyorum. Bir de burada böyle şıra şişe bir şey varmış.
Hı hı.
Ee, onu da merak ediyorum. <laughs> Önce ona bakacağım. Hmm. Bu üzüm şırası diye geçiyor. Bir tık böyle asidik. Merak ediyorum. Senin yorumunu merak ediyorum. Dili yakıyor böyle.
Hmm.
Dile batan bir şey var. <laughs> Tamam. Farklı.
Allah Allah, çok merak ettim.
<laughs> Zor, zor bir zor.
<laughs> Çok beğenmedi halbuki.
Ben çok beğendim. Çok güzel bir et tadı.
Hı hı.
Lezzetli. Evet, aynen. Okey, benim için çok okey.
Yeni pişiyordur kanka burada. Beklememizin sebebi odur. Yeni pişiyordur.
Büyük ihtimalle.
Yeni pişiyor.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Tamam.
Beklentimi karşıladı yani. O yüzden çok okey.
E, şimdi e, ben deneyeceğim <laughs> diyormuşum. yirmi üç yıllık Bursalıyım. Hayatımda ilk defa e, İskender yemeği değil de yani böyle şey yerinde İskender yemeği ilk defa geliyorum. Bakalım. Başarılı.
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 Evet.
Hmm, ferah.
Dilini şey yaptı mı?
Ne?
Diline böyle batar gibi oldu mu?
İkinci içtiğimde oluyor.
Evet, biraz.
Olmadı.
<laughs> Yüzden. <laughs> Ve batan bir şey var.
Ne, ne olması gerekiyordu? Hmm.
Dilinde hissediyorsun.
Hissetmedim. Arkadaşlar ben farklıyım.
Allah Allah. Evet Aybüke Hanım, e, İskender konusunda ne düşünüyorsunuz bizim
Kanka boş getirdiler.
Kanka boş tabak getirmiş.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Yani nasıl yani?
Yani ben e,
Sana da kanka. <laughs> Sana sadece biber getirmişler.
arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
E, Bursa kebabı gerçekten yenmesi gereken yerlerden yenir. E, ama ve lakin e, ben aslında gerçekten çok beğendim. Hoşuma gitti yani. Zaten tabağımdan anla-, anlayabilirsiniz tabağımdan da.
Evet.
Bir de konuşabilsem yani. E, ama şöyle bir durum var. Çok abartmamak gerekiyor. O zaman bir bir.
Bu role play miydi sadece?
Bu role play'di. Rol ama.
Evet. Şey, bana hiç gelmiyor. <laughs> Bizi şey yapmasınlar, yanlış anlamasınlar.
Tersine reklam bu.
<laughs> Tersine reklam.
Tersine reklam değil. Örtülü reklam falan.
Ya ya. Ee, şey.
İyi çekiyor mu?
Çekiyor mu?
<laughs> Ben ya şimdi gerçek yorumlar gerçekten.
Harikasınız.
Çok beğendim. Bayağı iyiydi.
Kanka peki e, köfteli e,
Pideli köfte.
Pideli köfte mi İskender mi?
köfteli pide. <laughs> İskender.
Pideli köfte mi Bursa kebabı mı? Ee, Bursa kebabı iyi yerlerden birinde yediğimizi düşünüyorum.
İskender.
Gerçekten iyi.
Tabii ki.
Şurada kendileri yapıyorlarmış.
Kanka az daha dursa şarap olacakmış.
Katkı, evet. E, katkısız, koruyucusuz falan. İşte böyle kendileri yaptıkları üzümlerinden. E, güzel bir içecek. Ben beğendim. Doğal olması tabii ayrıca bir cezbetti yani.
Feraş bir içecek.
Evet. Ne?
Feraş.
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 <laughs> Feraş.
Ben bana biraz e, fazla felaş geldiği için şeker attım.
Hı hı.
Böyle de güzel oldu.
Evet.
Beğendim ama.
Güzel, evet. on on demek istiyorum ve on onla e, bırakmak istiyorum puanını.
Puan.
Ben çok beğendim. Öyle.
Bir club'da gibi düşünün kendinizi, nasıl oynarsınız?
Şanzelize'deyim.
Sanırım geldi. Dışarının sesi geliyor. Bakın. Tüt tüt tüt. Ee, Galatasaray şampiyon oldu. Yay!
O kadar ilgilenmiyorum. Abin evden çıkmıyordur şimdi.
<laughs>
Abi üzülmüş falan böyle.
Çipap pap pap.
Nasıl korktum?
Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda, işte seninle büyülür böyle, günler güneşler dolu ellerimizde, söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Arkadaşlar merhaba. Bugün Bursa'daki üçüncü ve son günümüz. Ee, Özlüce'ye gideceğiz. Ee, bakalım oraları da göreceğiz.
Kolay.
Kötüyüm ya. Evet.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki yüce ünlü Türk rapçilerinden Çakal ve Reçkul'ün memleketi olan Özlüce'ye gidip Özlüce Trap Boys akımını gerçekleştireceğiz.
<laughs>
Ee, bunu da size haber vermek istedik.
Evet. Öyle. İzlemede kalın.
Evet.
Ay benim tribal enfeksiyon şaka mı?
Özlüce Trap Boys. Aleyküm selam.
Yeah. Neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz konum olarak Bursa'dayız biliyorsunuz ki. Ee, ama mekan olarak Kafemanya'dayız her zamanki gibi. <laughs> Kopamıyoruz.
Üniversite hayatımızın geçtiği o mekan.
Kopamıyoruz asla. Mado reklam değildir.
Konfor alanımızdan çıkamıyoruz. <laughs>
Evet, şimdi gidiyoruz Kafemanya'mıza. Ankara'da koşturmacadan Kafemanya'ya bile gidememiştim. Ama e, Sudekim diyor ki
Burada nasip olduğu için gidemedim.
aynen öyle.
Kanka o ne?
Öyle gidiyoruz.
Köpeğe bak. O ne?
Uy.
Kanka köpek benim de böyle bir şey.
Şey benziyor Sude'nin köpeği var ya, Bobo.
Buyurun.
Gorile benziyor biraz da.
Aynen.
Böyle ayaklarını kaldırsa.
Çin aslanı. Aa, çok güzel. Bir söyleyeceğim. Beş evlerdekinden daha güzel. Bitti. Bitti.
Bitti.
Kızlarımla Bursa. Ee, Bursa gezimizde filmimle birlikte bitti. Manya'da, Manya'daydık. Evet, filmimizi bitirdik. Şimdi Sude'nin e, dijital kamerasıyla çekeceğiz.
Şimdi buradan deneyeceğiz.
Evet.
Buyurun. Poz verin bakalım.
Tamam.